Merhaba arkadaşlar, Android Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Android cihazınıza kingoroot üzerinden kurduğunuz root'u nasıl kaldırabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kingoroot adlı uygulamaya giriyoruz. Root var diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yetkili kullanıcı moduna geç diyoruz arkadaşlar buradan. Have root yani root var diyor arkadaşlar. Şuradan üç çizgiye basıyoruz arkadaşlar. Ardından şu şekilde şuradan ayarlara basıyoruz. Ve en aşağıya inip root kaldırma tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Burada bize bir soru soruyor. Emin misiniz diyor arkadaşlar. Devam diyoruz. Ve bu şekilde cihazı yeniden başlatıyor ve root kaldırılıyor arkadaşlar. Açıldığında tekrardan sizlerle olacağız. Evet arkadaşlar, cihazımız şu anda açıldı. Bakıyoruz kaldırılmış mı diye. Buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Super User uygulaması kendini otomatikman silmiş. Kingoroot'a girelim mesela. Şu anda root yok diyor arkadaşlar. Root kaldırma işlemini başarıyla gerçekleştirdik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet arkadaşlar, cihazımız şu anda açıldı. Gördüğünüz gibi SuperSU adlı uygulama geldi buraya arkadaşlar. Şu şekilde. SuperSU'ya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yapılandırılmış uygulama yok diyor. Şu anda arkadaşlar root'umuz yüklendi. Super User etkinleştirildi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.